Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla Gümüşhane'de devam ediyor. Evet, kuaför Atilla'dan seslenmekteyiz. Yanımızda da salonumuzun sahibi Sayın Atilla Akyüz bulunmakta. Merhaba.
Merhabalar.
Evet Atilla Bey, hemen sizi ve kuaför Atilla'yı tanımak istiyoruz. Buyurun.
Ee, bin dokuz yüz altmış dokuz doğumlu. on yedi yıldır Gümüşhane'de salon çalışmaktayım. Böyle.
Evet, Gümüşhane'de e, bu işletmenin başındasınız ve çok uzun yıllardır bayanların güzelliği, cilt bakımı, kişisel bakımları için de hizmet vermektesiniz.
Evet.
Ve tabii ki çok ciddi ve profesyonel bir kadroya da sahipsiniz.
Evet.
Şimdi kadrodan da bahsedelim mi?
Tabii ki. E, eşimle beraber çalışmaktayım. Aşağı yukarı Hediye Hanım da baba mesleği zaten Hediye Hanım'ın. E, seksen yediden beri beraberiz. E, yirmi üç yıllık bir evliliğimiz var Hediye Hanım'la. İşte iki tane çocuğumuz var. E, salonumuzda da e, büyük oğlumuz askerde şu an, o da personeldendi. İşte nasip olursa Ocak sonunda gelecek o da. İki tane çalışan bayan elemanımız var. Bir de Serkan var bizle beraber. Yani mümkün olduğu kadar kaliteli hizmet vermeye çalışıyoruz Gümüşhane'de.
Harika diyoruz. Peki salonumuzda bir çırpıda kaç e, misafirinize, müşterinize hizmet verebiliyorsunuz?
Bir çırpıda. Yani beş altı.
Evet, oldukça da ciddi bir rakam.
Yani tabii saate yaydığınız zaman ortalama bir günde işte yirmi beş otuz kişiye hitap edebiliyoruz.
Hı hı. Evet, oldukça da yoğun bir tempoya sahipsiniz öyleyse.
Evet.
Yani kaç koltuğumuz var? beş altı koltuğumuz mu var?
sekiz tezgahımız var. sekiz koltuğumuz var.
sekiz koltuğumuz var ve aynı anda beş müşteriye de hizmet verebiliyorsunuz.
Evet, evet.
Bu gerçekten çok ciddi bir profesyonellik gerektiriyor. E, az değil, o kadar yılında tecrübesi diyoruz.
Yani, evet.
Salonumuz kaç metrekaredir ve kaç bölümden oluşmaktadır?
Salonumuz aşağı yukarı yüz metrekare civarında. Ee, normal bir çalışma salonumuz var. Bir de bölmemiz var. Orada lazer epilasyon ve ağda yapılmakta.
Hı hı.
Ee, bu kadar.
Evet, aynı zamanda e, lazer epilasyon ve kişisel bakımlarında bulunmuş olduğu salonumuzda saç tasarım zaten mevcut.
Evet. Mevcut.
E, en fazla da onunla herhalde ilgileniyorsunuz.
Tabii ki daha ağırlıkta saç. Evet, daha ağırlıkta.
Evet. Peki öyleyse bayanlara tavsiyeleriniz bu yıl içerisinde neler?
Bu yıl içerisinde neler? Ee, gene dediğimiz gibi kahve tonları yavaşta devam ediyor. Bakır tonları. Bunun yanında işte renklendirme, balyaj dediğimiz olaylar daha yoğun. İşte bir röfle gibi klasik değil ama saç içinde üç dört renk. Bunlar mevcut. Daha çok ön planda. Bunun yanı sıra işte E, bu kadar diyelim bunlara.
Evet, son derece mütevazi davranıyorsunuz. Saç tasarıma ve cilt bakıma yönelik her ne varsa zaten salonumuzda mevcut diyorsunuz.
Evet, mevcut salonumuzda.
Çalışan bayanlar için kendilerine özen göstermek ön planda. Ama tabii ki vakit olduğu takdirde.
Kesinlikle öyle olmalı.
O yüzden sizin çalışma saatlerinizde bir esneklik var mı? Özellikle de çalışan bayanları ilgilendiren.
Tabii ki yani biz şimdi normalde belirli bir saatimiz yoksa yani akşam beş veya yedide kapatıyoruz, kapatıyoruz gibi bir olay yok. İşte bu çalışan bayanlar daha çok beşten sonrası tercih ettiği zaman biz sekiz dokuza kadar çalışmaya devam ediyoruz. Bu konuda yardımcı olabilmek için.
Evet.
Ee, bunun haricinde sabahları çok yoğun olamıyoruz tabii ki işe yetişmesi için. Belki bir, belki iki müşteri o şekilde ağırlayabiliyoruz. Ama akşamları sorun olmuyor bizim için.
Harika diyoruz öyleyse.
Çalışan bayanlar evet ağırlayabiliyoruz o şekilde.
Harika, öyleyse çalışan bayanlar için de bulunmaz bir fırsat diyoruz biz de. Evet, saç tasarımdan bahsettik, cilt bakımından, işte güzelliğin inceliklerinden, sırlarından, her şeyden bahsettik. Evet. Geriye ne kaldı? Paketleriniz var mı? Örneğin gelin adaylarına sunmuş olduğunuz.
Evet, biz bu sene için e, Ocak ayında başlamak üzere bir proje zaten düşünüyoruz Hediye Hanım'la. İşte e, mesela önümüzdeki sene için e, Gümüşhane'deki evlenecek çiftlerden gelin ücreti talep etmeyeceğiz. Evet, gelin başı bedava olacak. Bunun yanı sıra işte e, tabii ki her zaman kaliteye önem veriyoruz ama e, istemediğimiz sonuçlar da olabiliyor. Şöyle ki işte mesela bir boyadan ücret talep ettiğimiz zaman işte başka bir yerde boyanın yirmi milyon olduğunu söylüyorlar. E şimdi çalıştığımız firmalar e, isim yapmış firmalar, e, boyaları pahalı. Bunun yanında artık biz ekstra o ucuz dediğimiz boyalardan da bulunduracağız ki müşteri bu ayrımın farkında olsun. Hani boya artık kuaför Atilla'da da yirmi beş lira olacak ama e, aradaki boya farkı müşteriye anlatılacak. Yani bundan dolayı yirmi veya yirmi beş lira.
Evet.
Ama siz sağlığınızı düşünmüyorsanız artık bizim söyleyeceğimiz bir şey kalmıyor. Biz gene de ucuz boyayı tavsiye etmiyoruz ama müşteriyi bilinçlendirmek adına onu da elimizde bulunduracağız artık.
Evet.
Bu gibi e, bir promosyonlarımız olacak iki bin on dört itibariyle.
Harika. Harika diyoruz gerçekten de aslında çok önemli bir detayı paylaşmış oldunuz siz buradan tüm bayanlarla ve hemen hemen herkesle. Tabii ki bu tür bakımları yaptırmak, kişisel bakımları yaptırmanın belli bir maliyeti olmalı ve bu maliyetlere de lütfen gerçekten bizler bayanlarda karşı çıkmayalım.
Kesinlikle. Evet. Önem göstermeniz gerekiyor. Çünkü ciddi anlamda hani e, sağlık bu. Şimdi şöyle bir kıyaslama yapıyoruz. Mesela hani isim vermek olmayacak ama mesela e, işte eczanede dökülmeye karşı etkili bir şampuan satılıyor. Şimdi müşteri dolayısıyla eczanede satıldığı için buna sağlık ama bizde ticari boyutta bakıyor ki öyle değil. Yani çünkü çalıştığımız firmalar ciddi firmalar, yüz yıllık firmalar. Yani bunlar kötü bir ürünle isimlerini lekelemezler zaten. Ciddi mühendisleri var, bu işin üzerinde çalışan uzmanları var. Dolayısıyla yani bizdeki ürünler ciddi anlamda saçınızın ihtiyacını giderecek ürünler. Bir de bu konuda değinmek istiyorum. Yani bize ticari boyutla bakmasınlar.
Hem işi daha iyi bilenler insanları, çünkü bizim işimiz bu.
Evet.
Yani bizim e, eczane gibi yüz tane ilacımız yok. Bir saçımız var ve bir ürünümüz var. Bu konuda daha bilinçli olduğumuz için bize ticari boyutta bakmalarını istiyoruz biz.
Kesinlikle haklısınız. Saçlarımızı teslim edebileceğimiz en emin ellerde sizlersiniz.
Evet. Kesinlikle.
O sebebiyetle doğrusunu da sizler bilirsiniz diyoruz.
Evet.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum böyle bir imkanı sunduğunuz için.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Gümüşhane'den seslendik sizlere Kuaför Atilla'dan. Söz şimdi merkez stüdyolarımızda.